Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi dört Salı, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün Berlin'e uzanacağız. Cumartesi günü malum bir yangın meydana gelmişti. Hayatını kaybeden iki Türk vatandaşının kimlikleri belli oldu. Gerçekten çok üzücü de detaylar var. Soruşturma hangi noktada ona bakacağız. Yine Almanya'da gelecek yıl seçimler olacak. Almanya'nın müstakbel başbakanı artık belli oldu diyebiliriz. O ismi de birazdan sizlerle paylaşacağım. Yine Türkiye'de, Avrupa'da yaşayan Türklere hedef alan çok önemli bir dolandırıcılık olayı var. Bir vatandaşın başına geldi. Büyük de bir mağduriyet oluştu. Onun tüm gelişmelerini derledik. Bugün özellikle kış aylarında Almanya'da yaşayan milyonlarca haneyi rahatlatacak bir haberimiz var. Gerçekten adeta bir yakıt müjdesi. Onun detaylarını da aktaracağım birazdan. Son olarak Almanya'da emeklilerle ilgili maalesef yine bir istatistik açıklandı ve istatistiğin ortaya koyduğu veriler gerçekten iç karartıcı. Emeklilerin durumu Almanya'da nereye gidiyor? Bu sorunun cevabını da arayacağız. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'nın müstakbel başbakanı belli oldu. Gelecek yıl yapılacak seçimlerde birinci parti olmasına kesin gözüyle bakılan Hristiyan Demokrat ve Hristiyan Sosyal Birlik Partilerinin genel seçimlerdeki başbakan adayının Friedrich Merz olacağı kesinleşti.
Almanya'da kardeş partiler olarak bilinen ana muhalefet Hristiyan Demokrat, Hristiyan Sosyal Birlik Partilerinin gelecek yıl yirmi sekiz Eylül'de yapılacak genel seçimlerdeki başbakan adayının Friedrich Merz olacağı kesinleşti.
Wirtschaft und Finanzen in diesem Zukunftsteam unseres Kanzlerkandidaten setzen darf.
Bugün Berlin'de C D U Genel Başkanı Friedrich Merz ile C S U lideri ve Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder bir araya gelerek başbakan adayı arayışına son noktayı koydu.
Und es ist in der Tat ein extrem wichtiges Thema, dass wir neue wirtschaftliche Dynamik in diesem Land entwickeln, dass wir äh, das Land entfesseln, dass wir nicht mit neuen Abgaben, neuen Steuern, neuen Belastungen, neuer Bürokratie vorangehen, sondern dass wir jetzt wirklich die Wachstumsfreude Freude heute ist beeinträchtigt und getrübt durch die Nachrichten, die wir in den frühen Morgenstunden erhalten haben über den Tod zweier junger Polizeibeamter in der Rheinland-Pfalz, die bei einem Routineeinsatz äh, erschossen worden sind.
Merz ve Söder, Bavyera'nın Berlin'deki temsilciliğinde bugün öğleyin ortaklaşa düzenledikleri basın toplantısında Birlik Partilerinin başbakan adayının Friedrich Merz olacağını ilan etti. Friedrich Merz ve Markus Söder seçim kampanyasına da iktidarı üstlenmeye de hazır olduklarını vurguladı. Bizim sürtüşmemizi bekleyen ve uman iktidar partilerini hayal kırıklığına uğratıyoruz diyen C D U lideri Söder, biz S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümetinin yol açtığı zararları kapatmaya kararlıyız dedi.
In diesem Land entwickeln, dass wir äh, das Land entfesseln, dass wir nicht mit
Evet, müstakbel başbakan ifadelerini kullandım. Az önce haberi de duyururken bunun nedeni de şu. Malum Almanya'da iki bin yirmi beş yılında seçimler düzenlenecek. iki bin yirmi beş Eylül ayında az önce haberde de onu vurguladık. Bu seçimlerde birinci parti olmasına kesin gözüyle bakılıyor C D U'nun. C D U'nun genel başkanı da Merz. Onun için Almanya'nın artık müstakbel başbakanı diyebiliriz. Çünkü başbakanlık koltuğuna oturması büyük olasılık. Ancak şunu da belirtelim. Maalesef C D U'nun genel başkanının Almanya'da yaşayan yabancıları ve Müslümanları hedef alan Çok e, incitici sözleri de geçmişte duruyor. Daha önce bunu da birçok kez haberleştirmiştik. Mesela şöyle önümdeki haberlere bakıyorum. E, Almanya'da yaşayan Araplara hedef alan bir açıklaması vardı. Yine Almanya'da yaşayan mesela Türkleri alan bir ifadesi vardı. E, daha önce yine mesela Noel ağacı almayanın Alman vatandaşlığına alınmaması yönünde e, bir söylemi vardı. Bu imada bulunmuştu. Yani genel itibariyle maalesef yabancıları ötekileştiren bir söylem kullanmıştı daha önce. Şimdi Almanya'nın müstakbel başbakan adayı. Çünkü Almanya'nın birinci parti olmasına kesin gözüyle bakılan partinin genel başkanı ve o partinin şu anda başbakan adayı olarak gösterdiği isim. Onun için söylemler artık çok daha önemli olacak. Bakalım bu önümüzdeki bir yıllık süreçte daha önce ifade ettiği ve tepki çeken bu söylemlerini devam ettirecek mi, yoksa ülkede yaşayan her kesimi kucaklayıcı bir dil mi kullanacak? Umarız bu ikincisi olur, biz de bunun takipçisi olacağız. Sıradaki haberle devam ediyoruz. Dün de haberini paylaşmıştık. Maalesef Almanya'daki bir yangın hepimizi derinden sarstı. Almanya'nın başkenti Berlin'in kuzeyindeki Eberswalde kentinde bir binada çıkan yangında maalesef Emine Çoban'la henüz dört yaşındaki oğlu Umut Can kurtarılamadı. Yangının detayları da ortaya çıkmaya başladı. Yangının binanın altındaki dükkanların birinde başladığı ve kısa sürede üst katlara yayıldığı ortaya çıktı. Öte yandan yangın sonrası binaya camdan giren itfaiye personelinin ise Emine Çoban'la küçük oğlunun cesetlerini birbirine sarılı şekilde buldukları kaydedildi.
Almanya'nın başkenti Berlin'in kuzeyindeki Eberswalde şehrinde çıkan yangında anne Emine Çoban ve beş yaşındaki oğlu Umutcan hayatını kaybetti.
Bruder, ich bin hier. Ich bin hier. Since kızım.
Yangının detayları belli oldu.
Mama.
Alevlerin bina girişini sarması sebebiyle kurtarma ekiplerinin pencereden ulaştığı dairelerden biri dışında diğer dairede kapı ve dolapların yanarak devrilmesi sonucu anne Emine Çoban ile oğlu Umutcan yanarak can verdi. İtfaiye ekipleri anne ve çocuğunu kucak kucağa buldukları öğrenildi. İlk belirlemelere göre binanın girişinde kuaför ve döner dükkanı olduğu, yangının ilk olarak kuaförde başladığı belirtiliyor. Yangında hayatını kaybeden anne Emine Çoban'ın eşi Eyüp Çoban'ın Berlin'de çalıştığı, bu sebeple olay tarihinde evde olmadığı kaydedildi.
Bir şüpheden bir şeyden ben e, bilmiyorum da ama araştırılsın. Yani elektrikte mi, kontaklamada mı, nerede çıktığını bilmiyorum yani. İmbis yanda var, sağlam duruyor. Berber dükkanı niye yanmış? Benim soru işareti veren bu. Başka ben Bilmiyorum yani.
Binada Türk, Ukraynalı ve Azerbaycanlı ailelerin oturduğunu, bina sahibinin de Türk olduğunu ifade eden Adil Çoban, her ihtimalin değerlendirilmesini istedi. Polis, yangınla ilgili başlattığı geniş çaplı soruşturmayı sürdürüyor.
Yani ben istiyorum hiç kimse, hiçbir vatandaş bu olayı yaşamasın. Hele evlat acısı hiç yaşamasın. Ben Berlin'deydim. Eve gidiyordum işte. Çocukların yanına. Bahnhof'ta çıktım. Ondan sonra indim eve gidiyorum. Otobüs bek, bak geç çok vardı. Sonra dedim ki en iyisi yürüyeyim dedim. Arkadaş aradı. Deyip çocuklar burada mı? Dedim evet burada dedim. Dedi evde yangın var dedi. Sonra dedim tamam. O biraz koşmaya başladı. Gittim yani vardım gerçekten de yangın var yani. Her gittikçe de, de ale, alevleniyordu. Bırakmadılar beni. Girmek istedim içeri. Dedim benim çocuklarım içeride. İtfaiyeci, itfaiyeci dedim. İşte dedi, şu, herkes çıktı burada atladı dedi. Hastaneye gitti. İsimleri verdim. İsimden ee, benim çocukların ismi yok. İşte içeri girmeye çalıştım. Ne ettiyse bırakmadılar. Sonrası bekledim işte. Sabah saat on, on bire, on buçuğa kadar aşağı yukarı soğutma işlemi, yangın söndürme öyle bekledim bütün gece.
Evet, az önce de haberde paylaştığımız gibi gerçekten hepimizin yüreğini yakan bir gelişme. Tabii hayatını kaybeden vatandaşlara Allah'tan rahmet diliyorum bir kez daha. Türkiye Cumhuriyeti de bu olayı yakından takip ediyor. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması var. Yine Türkiye'nin Berlin Başkonsolosluğu'nun açıklaması var. Tabii ki yerel makamların da şu an itibariyle soruşturmayı detaylıca yürüttüğünü belirtelim. Polis şu anda yangının çıkış nedenini araştırıyor. Bir kundaklama mı yoksa gerçekten teknik bir sorundan çıkan bir yangın mı? Bu henüz netleşmiş değil. Polis tüm soru işaretlerini aydınlatacak şekilde bu soruşturmayı yürüttüğünü açıkladı. Bakalım ilerleyen saatlerde ya da yarın bununla ilgili yeni açıklamalar yapılacak mı? Tabii Almanya'da son dönemde birçok şehirde kundaklama eylemlerinin olması bizim de açıkçası kafamızdaki soru işaretlerini artırıyor. Umarız kısa sürede bu yangının nedeni ortaya çıkarılır. Avrupa'da yaşayan Türkler Türkiye'de bazı dolandırıcıların hedefinde malum. Türkiye'deki dolandırıcılar yurt dışında yaşayan Türklere dadandı desek herhalde yanlış olmaz. Uzun süre dolandırıcılığa alet edildiklerini bilme imkanı olmayan yurt dışındaki Türkleri kolay lokma olarak hedef seçiyor bu dolandırıcılar. Ayrıca dolandırıcılar ele geçirdikleri yurt dışında yaşayan vatandaşların kimlikleriyle telefon hattı açıp dolandırıcılık yapıyor. Hiçbir şeyden habersiz Türkiye'ye izne giden yurt dışında yaşayan vatandaşlarsa kendisini bir anda karakolda buluyor.
Türkiye'deki dolandırıcılar şimdi de yurt dışındaki Türklerin kimliklerini kullanarak dolandırıcılık yapmaya başladı. Özellikle Türk vatandaşlığından çıkmış olanların yabancı kimliklerini kullanan dolandırıcılar böylece izlerini daha kolay kaybettirebiliyorlar. Böyle bir olay kimliğinin açık edilmesini istemeyen Almanya'da yaşayan bir vatandaşın başına geldi. Uzun süre Türkiye'ye gitmeyen genç bu yazın Türkiye'ye gittiğinde havalimanı polisi tarafından gözaltına alınarak savcılığa sevk edildi. Türkiye'ye girişinde Gazi Osman Paşa Cumhuriyet Başsavcılığı Yakalama Bürosu'nda sorgulanan genç, kendisi adına Türkiye'de telefon hattı alındığını ve bu telefon numaralarıyla adının araba satışı ve kiralık ev ilanı dolandırıcılığına alet edildiğini öğrendi. Gencin avukatı, Alman vatandaşı gencin yabancı kimliğini daha önceki yıllarda Türkiye'ye ait bir telefon numarası almakta kullandığını, muhtemelen kimlik bilgilerinin dolandırıcıların eline bu yolla geçmiş olabileceğini söyledi. Uzmanlar yurt dışındaki vatandaşları güvenmedikleri yerlerden telefon kartı almamaları ve yine bilinmeyen yerlere kimlik ibrazı veya kimlik fotokopisi verilmemesi tavsiyesinde bulunuyor.
Az önce mağdur vatandaşın haberini sizlerle paylaştık. Tabii bu Alman vatandaşı olan bir Türk'le ilgiliydi. Ancak Türk vatandaşı olanlarla ilgili de bu tarz şikayetleri son dönemde sıkça almaya başladık. Özellikle Türkiye izne gittiğinizde, kimliğinizle bir işlem yaptığınızda maalesef bazı e, kötü niyetliler bu kimliğinizi farklı dolandırıcılık yöntemleri için kullanabiliyor. Kimliğinizin fotokopisini alıp telefon hattı açtırıyor ki son dönemde telefon hattı açtırılan yurt dışında yaşayan Türklerin sayısı da bir hayli fazla. Buradan bizim bir önerimiz var. Tüm izleyicilerimize Avrupa'da yaşayan vatandaşlar e-devletlerine girdiklerinde hangi üzerine açılan bir telefon hattı varsa onu görebiliyorlar. Onun için buradan size önerimiz e-devlete girip bunu kontrol etmeniz. Avrupa'da yaşayan e, Türk vatandaşları için bu geçerli. Aynı zamanda mavi kartınız da varsa yine e-devlet şifrenizi alıp e-devletten bunu kontrol edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli. Neden mi çok önemli diye soracak olursanız da işte gördüğünüz gibi eğer isminize açılmış bir telefon hattı varsa onunla birçok dolandırıcılık işlemi gerçekleştirilebiliyor. Siz de habersiz Türkiye'ye gittiğinizde e, havalimanlarında böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz ya da kalabilirsiniz. Onun için biz de buradan böyle bir e, uyarıda bulunmuş, böyle de bir öneride bulunmuş olalım izleyicilerimize. Almanya'da muhalefet partilerinin meclise verdiği soru önergesi emeklilerin hayatının ülkede ne derece zorlaştığını gözler önüne serdi. Yapılan açıklamaya göre sadece geçen yıldan bu zamana kadar geçinmek için sosyal yardım almak zorunda kalan emeklilerin sayısı otuz beş bin arttı. iki bin on beşe kıyaslandığında ise maaşı yetmeyip sosyal yardımlara başvuran emeklilerin sayısı ise yüzde kırk daha fazla.
Almanya'da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yaklaşık yedi yüz yirmi bin emekli sosyal yardım aldı. Federal İstatistik Ofisi'nin Sahra Wagenknecht'in sorusuna verdiği cevaba göre iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yedi yüz on dokuz bin üç yüz otuz emekli yaşlılıkta temel yardım aldı. Bu şimdiye kadarki en yüksek rakam olarak ortaya çıkarken bu tabloya göre Mart iki bin yirmi üçe kıyasla yardım alanların sayısı yaklaşık otuz beş bin kişi arttı. iki bin on beş yılına kıyasla ise yardım alanların sayısında yüzde kırklık bir artış dikkat çekiyor. Konuyla ilgili açıklama yapan muhalefet liderlerinden Sahra, yaşlıkta yoksulluğun rekor seviyeye ulaşması hükümet için yeni bir utanç vesikasıdır, dedi. Bu durumun Alman emeklilik sisteminin birçok yaşlıyı onur kırıcı bir yoksulluğa mahkum ettiğini gösterdiğini belirtti.
Tabii biz emeklileri sürekli yayınlarımızda işlediğimiz zaman emeklilerin Almanya'da durumu her geçen gün kötüleşiyor dediğimiz zaman bazı izleyicilerimiz de e, bu söylemleri bazen abartılı da bulabiliyor. İşte gördüğünüz gibi hükümetin verileri ortada. Maalesef Almanya'da iki bin on beşten bugüne kadar emeklilerin durumu bu sayılar gösteriyor ki yüzde kırk daha kötüleşmiş. Çünkü sosyal yardım alan emeklilerin sayısı bu derece artmış. Ee, tabii hükümet geçtiğimiz yıl emeklilerin maaşında bir nebze olsa bir artış yaptı ancak Almanya'da özellikle iki bin yirmi sonrası enflasyon rakamları o kadar arttı ki bu zamlar bir anda eridi. Almanya'da emeklilerin yaşam koşulları giderek zorlaşıyor. Geçim sıkıntısı çeken emeklilerin sayısı da her geçen gün artıyor. Onun için tabii ki hükümetin bunu göz önüne alıp emeklilerle ilgili yapacağı zamları ya da bunlara ek yardımlarla ilgili ne yapması gerekiyorsa bunu bir an önce gündemine alması gerekir diye düşünüyorum. Maalesef bu istatistik de ortaya çıkarıyor ki emeklilerin durumu diğer Avrupa ülkelerine göre Almanya'da biraz daha fazla gerçekten kötüye gidiyor. Şimdi bu kötü gelişmeyi duyurduktan sonra bir de güzel bir gelişmeyle devam edelim. Almanya'da milyonlarca haneye bu kış öncesi yakıt müjdesi geldi. Almanya'da doğalgaz kullanım ücretlerinin bu kış önemli ölçüde azalacağı açıklandı. Şu anda bile doğalgaz kullanımı yüzde altı ucuzladı. Hanelerin kontratlarını kontrol etmeleri tavsiye edilirken ortalama dört kişilik hanelerin tarife değişikliğiyle yılda bin eurodan fazla tasarruf yapabileceği belirtiliyor.
Almanya'da ısınma sezonu geçen yıla kıyasla haneler için belirgin şekilde daha ucuz başlıyor. Bu kış yakıt fiyatları milyonlarca haneyi sevindirecek. O tarihten bu yana doğalgaz ve fuel oil fiyatları önemli ölçüde düştü. Fuel oil ile ısınan Alman tüketiciler için maliyetler geçen yıla göre yüzde yirmi üç düştü. Doğalgaz fiyatları ise ortalama yüzde altı oranında azaldı.
Verivox enerji uzmanı Thorsten Stork, gaz fiyatları şu anda enerji krizindeki seviyelerin yaklaşık yüzde kırk yedi altında. Bu durum Alman haneleri için büyük bir rahatlama sağlıyor dedi. Bireysel hanelerin gaz maliyetlerinin ne kadar olacağı mevcut tarifelerine bağlı. Verivox bu nedenle gaz müşterileri mevcut tarifelerini kontrol etmeli ve güncel yeni müşteri teklifleriyle karşılaştırılmalı ifadesini kullandı. Yıllık yirmi bin kilowatt tüketen bir hane, yerel sağlayıcının temel hizmet tarifesinden en uygun fiyat garantisi sunan tarifeye geçerek şu anda yıllık ortalama bin doksan bir euro tasarruf edebileceği belirtiliyor.
Evet, bu güzel gelişmeyle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yayın bültenimizin sonuna kadar bizleri takip eden izleyicilerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.